Merhaba arkadaşlar, Kürşat Avcı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir şey keşfettim arkadaşlar. <laughs> Sizlerle birlikte keşfettim. Arkadaşlar şöyle diyelim. Google'a geldik arkadaşlar. app nokta ras nokta a i yazdık. Ve burada çıkan ras nokta a i'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra önümüze böyle bir sayfa geliyor. İsterseniz İngilizce kullanabilirsiniz. İngilizceniz yoksa Türkçe diline çevirip Türkçe diliyle de kullanabilirsiniz. Buraya projenin adı diyorsunuz arkadaşlar. Ben şu kanalımın adını yazdım. Ee, konuşmanız Türkçe. Ben Türkçe konuştuğum için Türkçeyi seçiyorum. Buradan hangi dile çevirmenizi istediğinizi soruyor arkadaşlar. Portekizce var, Arapça var. Ee, yani bir sürü, bütün lehçeler var. Katalanca, Hollanda, İngilizce, e, Almanca gibi. Rusça. Mesela ben Rusçayı seçtim arkadaşlar. Buradan geldim. Çektiğim video burada. Çektiğim videoyu seçtim arkadaşlar. Sonraki dedim. Konuşmacı sayısı otomatik algılama diyor. Evet dedim. Çevirmek diyor arkadaşlar. Çevirmeye tıkladığınızda sizin çektiğiniz videoyu çevirecek arkadaşlar şimdi. Rusça'ya. Ben Türkçe konuştum. Türkçeyi Rusça'ya çevirecek. Siz de isterseniz arkadaşlar İngiliz, hani diyelim İngilizce konuştunuz Türkçe'ye ya da Türkçe konuştunuz işte İspanyolca'ya, bu site sayesinde istediğiniz videolarınızı çevirebilirsiniz. Evet, şimdi burada biraz zaman alıyor çünkü videonun uzunluğuna bağlı olarak e, burada da paylaşım süresi ya da yükleme süresinin hızı değişebiliyor. Yani kısa bir video olursa hemen yapıyor ama uzun bir video olursa yavaş bir şekilde, bir de internetinizin de hızına biraz bağlı ya da bilgisayarınızın hızına, ona göre yapıyor arkadaşlar. Şimdi videoyu çevirmeye başladı. Birazdan şimdi benim konuşmamın Rusçasını dinleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş. Bu arada Kürşat Avcı kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Ee, istediğiniz böyle değişik videolar varsa günlük hayatta onları da çeker atarız elimizden geldiğince. Şimdi bir bakalım buna nasıl olmuş. Birazdan denir. Biraz hızlı yüklüyor şu an. Evet arkadaşlar, yükleme tamamlandı. Şimdi e, videomuza bakacağız nasıl olmuş diye arkadaşlar. Buradan önce isterseniz orijinal halini dinleyelim. Merhaba arkadaşlar, Kürşat Avcı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir uygulama keşfettim. Ee, konuşmanızı isterseniz İspanyolca, isterseniz İngilizce, isterseniz Rusça'ya çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bunları da e, sizin günlük hayatınızda kullanırken bence video olarak bir yabancı birisiyle konuşurken sizi rahatlatacağını düşünüyorum. Kürşat Avcı kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, bu orijinal haliydi. Şimdi çevrilmiş haline bakalım Rusça'ya.
Здравствуйте, друзья! Приветствую всех на моем канале Kürşat Avcı. Сегодня я открыл с вами новое приложение. Вы можете переводить свою речь на испанский, английский, русский язык, и если хотите, друзья, и используя их в повседневной жизни. Я думаю, что это сделает вас комфортным при разговоре с иностранцем, как видео. Не забудьте подписаться на мой канал Kürşat Avcı и поставить лайк моим видео. Давайте начнем прямо сейчас.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Rusça'ya çevirmiş durumda. Ee, siz de hani böyle bir şey yapmak isterseniz zaten bütün diller var. Hem İngilizce hem İspanyolca. İstediğinizde çevirebilirsiniz. Kürşat Avcı kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.